Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa doksan yedi cevapları. Tuna Matbaacılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Sosyal Bilgiler Tuna Matbaacılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa doksan yedi Minibüs ve metro dışında ulaşım amacıyla yararlandığınız teknolojik ürünlere başka hangi örnekleri verebilirsiniz? Cevap: uçak, gemi, araba, otobüs, tren. Yukarıda sayılanlar dışında sağlık alanında kullanılan teknolojik ürünlere başka hangi örnekleri verebilirsiniz? Cevap: diyaliz cihazı, E K G cihazları, endoskopi cihazları, kan sayım cihazları. Eğitim alanında kullanılan diğer teknolojik ürünler hangileridir? Cevap: akıllı tahta, bilgisayar, projeksiyon, mikroskop, televizyon. dördüncü Sınıf Tuna Matbaacılık Yayınları Sosyal Bilgiler Ders Kitabı Sayfa doksan yedi cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.